Aha bir kişi çıkmış. Aha kapattım kapıyı. Giremezsin piç. Neyse kameraya bak. Aha. Aha ikiz de yok. Şimdi sıçtık. Aha ses çıkar. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Evet, evet. Şimdi geri gidelim. Tamam, tekrar kameralara bakalım. Hmm, ikiniz de ikisi de yerinde dönmüş. Güzel. O zaman şu kapıyı açayım bari. Heh. Bence iyi böyle. Hı. Böyle güzel. Bir kameralara bakayım. Sanki birisi ayrılmış yerinden. Lan ikisi de ayrılmış. Hayda. Kapat şu kapıyı. Kapat. Böyle biraz kapat, kapalı tutalım. Evet. Bu sayede hayatta kalabileceğim bu gece. Tamam. Geri gidelim. Kameralara bakayım var. Ah, ikisi de yerine geri dönmüş. Tamam. İyi iyi. Tamam, o zaman şu kapıyı kapatabilirim. Ay kapatmak dedim, açmak da. Neyse. Güzel güzel. Bence bu geceyi geçerim gibi gel gibime geliyor. Aha elektrikler gitti.
John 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 John.
Ay lütfen abi. Abi lütfen. Abi lütfen. <laughs>